Bir evum var kaleden, biri de pazarda dur, biri de pazarda dur, biri de pazarda dur. Ayrı düştüm yarımdan, bilin ki nazardan dur, bilin ki nazardan dur, bilin ki nazardan dur. Bozuldu kale yolu, artık araba gitmez, artık araba gitmez, artık araba gitmez. Denizin suyu biter, benim dertlerim bitmez, benim dertlerim bitmez, benim dertlerim bitmez. Bağrına taş olurum, gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum, gözüne yaş olurum. Deli gibi severken nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum. Alışalım, alışalım, dağları dolaşalım, dağları dolaşalım, dağları dolaşalım. Aramızda dağlar var, biz nasıl kavuşalım, biz nasıl kavuşalım, biz nasıl.